Biz işçiler, emekçiler, emekliler, hekimler, diş hekimleri, hemşireler, ücretli çalışanlar yüksek enflasyon ve durmak bilmeyen zamlar karşısında her gün daha da yoksullaşıyoruz. Tüm bunlar yetmezmiş gibi adaletsiz vergi sistemi nedeniyle kaşıkla verilen kepçeyle geri alınıyor. Enflasyonun altında ezilen ücret artışları dahi cebimize yansımadan vergilerle geri alınıyor. Türkiye'de vergi yükü giderek daha fazla işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, dar gelirlerinin omuzlarına yıkılmaktadır. Vergide adaletin kantarı her gün biraz daha bozulmaktadır. 2024 gelir vergisi tarifesi dilimleri 30 Aralık 2023 tarihinde resmi gazetede Gelir Vergisi Genel Tebliğler başlığında yayımlandı. Yayımlanan tebliğe göre ilk gelir vergisi dilimi 110 bin lira olarak belirlendi. Vergi tarife dilimleri yıllardır bilinçli olarak yeniden değerleme oranı ve asgari ücret artışından az arttırılmaktadır. Böylece ücretlilerin erkenden bir üst vergi dilimine girmesine ve daha yüksek oranda vergi vermelerine neden olmaktadır. Bu kadar yüksek enflasyon ortamında yıl içinde bir üst vergi dilimine girdiği için eline geçen ücreti düşen ücretlilerin geçim mücadelesi daha da zorlaşmaktadır. 2000 yılında 2500 lira olan ilk vergi tarife dilimi yeniden değerlendirme oranına göre arttırılsaydı 2024'te bu dilim daha yüksek uygulanmalıydı. Oysa 2024 yılı için ilk vergi dilimi 110 bin lira olarak saptandı. Yeniden değerlendirme oranına göre olması gereken ilk vergi tarife dilimi ile mevcut ilk vergi tarife dilimi arasında 178 bin liralık bir fark oluştu. En düşük vergi tarife dilimi artışının bilinçli biçimde düşük arttırılması sonucunda tüm ücretliler erkenden daha yüksek vergi tarife dilimine girmeye başladı. Cumhurbaşkanı ilgili mevzuat gereğince ortaya çıkan bu tutarı %50'sine kadar arttırmaya, %50'sine kadar da indirmeye yetkilidir. Ancak Cumhurbaşkanı bu yetkiyi 2024 yılında da kullanmamış, işçilerin erkenden üst vergi dilimine girmesini engellememiştir. Öte yandan ücretlilerin gelir vergisi oranı da oldukça yüksektir. Bu oran %10 olarak saptanmalıdır. Bu yönde vergi mevzuatı değişikliği yapılmalıdır. Ayrıca asgari ücret istisnası vergiden indirim değil, matrahtan indirim yoluyla uygulanmalıdır. Zenginin de, fakirin de, işçinin de, patronun da aynı oranda ödediği ve bu yüzden adaletsiz olan KDV gibi dolaylı vergiler devletin tüm vergi gelirlerinin 4'te 3'üne ulaşmış durumda. Herkes bilmektedir ki KDV gibi dolaylı vergiler Bir ülkede ne kadar fazlaysa o ülkede vergi sistemi o kadar adaletsizdir. Bizler ücretimizi almadan peşin gelir vergisi öderken, üstelik bu gelir vergisinin oranları çok çok yüksek iken zenginlere, patronlara sürekli olarak vergi afları geliyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 6. vergi ödevi başlıklı 73. maddesinde herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne vergi ödemekle yükümlüdür. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır hükmü yer almaktadır. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı için gelir vergisi dilimleri üst sınırı ücretlilerde %15'e düşürülmelidir. Vergi tarife dilimleri en az yeniden değerleme oranı veya asgari ücret artış oranı kadar arttırılmalıdır. Asgari ücret vergi istisnası vergiden indirim yoluyla değil, matrahtan indirim yöntemiyle uygulanmalıdır. Böylece bu istisnadan çalışanlar yararlanmalıdır. İşverenlere sağlanan 5 puan SGK prim desteği herkese sağlanmalıdır. Çağ dışı damga vergisi tümüyle kaldırılmalıdır. Ücretlerden ve tükettiklerimizden değil, kardan, ranttan daha fazla vergi alınan, az kazananın az, çok kazananın çok vergi ödediği bir vergi düzeni için gelirde, vergide ve memlekette adalet için bugün bu metinde imzası olan sağlık, emek ve meslek örgütleriyle birlikte vergide adalet için talebimiz karşılanana dek mücadelemiz sürecektir.
Vergide adaletsiz bir politikanın izlenmesi konusunda Türkiye'nin her yerinde aile hekimleri her çarşamba eylem yapıyorlar, bir araya geliyorlar.
Vergide adalet istiyoruz.
Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. 8. haftada görüşmek üzere.
Vergide adalet istiyoruz.
Sibel Oyanı, Doktor.